Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Faslun. Ve emma inne ve ahavatuha. İnne ve kardeşlerine gelince fetansibul mübteda'a, bunlar mübtedayı nasb ederler. Ve yusemma ismeha, ve yusemma o mübteda isimlenir. İsmeha, inne ve kardeşlerinin ismi olarak isimlenir. Ve terfa'ul habara, bu inne ve kardeşleri haberi de raf ederler. Ve yusemma, ve o haber de isimlenir. Haberaha, bu inne ve kardeşlerinin haberi olarak isimlenir. Ve hiye, bu inne ve kardeşleri sittetu ahrufin, altı tane harftir. Nelerdir bunlar? İnne ve enne, bu, e, inne ve enne var. E, bir tanesi innedir, diğeri de ennedir. Ve huma, bu her ikisi inne ve enne, bu her ikisi li tevkidin nisbeti. <clears throat> Nisbeti tekit etmek içindirler. Yani mesela örneğin e, e, Zeydun e, kaimun dediğin zaman şöyle bir göstereyim. Zeydun kaimun. Bu kaimliği Zeyd'e nispet ediyoruz. İki cüz arasında bir nispet var. O kıyamlık nispeti, kaimliği Zeyd'e nispet ediyoruz. İnne gelince mesela inne, bak Zeyden kaimun ismini nasb, haberini raf etti. <clears throat> Bu sefer o e, oradaki kaimliğin Zeyd'e olan nispetini ne yapıyor burada? Tekitleştiriyor, pekiştiriyor. Burada Zeydun kaimun manası şöyleydi. Zeyd ayaktadır. <clears throat> İnne gelince inne Zeyden kaimun. E, şüphesiz ki Zeyd ayaktadır. Yani gerçekten Zeyd ayaktadır. İşte bak ne yaptı? Manayı pekiştirdi yani. Ha. Elbette Zeyd ayaktadır. İşte o nispet, yani haber ile mübteda arasındaki o nispeti ne yapıyor? Onu tekit ediyorlar, pekiştiriyorlar. Bir de ve nefi şaki demiş. Şaki değil, bizim nüsha burada yanlış yazmış, düzeltiyoruz. Ve nefi şekki, şek şüpheyi de nefi diyor, gideriyor. İnne bir de enne. Şek ve şüpheyi gideriyor. Anha, o nispetten. Mesela sen Zeydun kaimun dediğin zaman bir kişi şüpheye düşebiliyor. Acaba olabilir mi kaim değildi, ayakta değildir. İnne getiriyorsun. Oradaki şek ve şüpheyi ortadan kaldırıyorsun. Diyorsun ki e, kesinlikle Zeyd ayaktadır yani. Ha. Oradaki şek şüpheyi gidermek içindir. Nispetteki şüpheyi, e, şeki gidermek içindir.
Evet, inne ve enne bu anlamı ifade ediyorlar. Örnek de vermiş ayet kerimeden. Nahu kavli teala fe innallâhe gafurur rahim. İşte burada e, bu haberin ismi olan nispetini ne yapmış? Hem tekit etmiş hem de şüphesi olan şüphesini gidermiş inne ile. Ve kavli teala zâlike bi ennallâhe huvel hakku. Evet, burada da yine aynı şekilde enne gelmiş. Bir tane inneye örnek, bir tane de enne örnek getirmiş. Ve keenne lit-teşbihi. Keenne teşbih içindir. Yani benzetmek içindir. Ama o teşbih el müekkedi. Tekitlenen teşbih. Çünkü o enne de kendisinde bulunduğu için el müekkedi dedi. Bu teşbihlik manasını kaftan çıkardı. El müekked manasını bu enneden çıkardı. Tekitlenen bir benzetme içindir keenne. Nahu kavlike keenne zeyden esedun. Zeyd aslan gibidir. İşte bu burada e, Zeyd'i aslana benzetti keenne. Terkibini yapacak olduğumuz zaman keenne harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'li diyoruz. Zeyden onun ismidir. Esedun da onun haberidir. Velakinne, bunlardan bir tanesi de lakinnedir. Lakinden ifade ettiği anlam ise lil istidraki. İstidrak için geliyor. İstidrak yani e, olumlu veya olumsuz zannedilen bir, yanlış zannedilen bir şeyi ortadan kaldırmak demektir. İstidrak, onu gidermek, yanlış anlaşılmayı gidermek anlamını ifade ediyor. Nahu zeydun şuca'un diyorsun. Hani şuca olanlar genelde cömert de, yiğit olanlar cömert olurdu aynı zamanda. Sen Zeydun şuca'un dediğin zaman hemen karşı taraf onun cömert olduğunu da e, anlıyor. Hemen düzeltiyorsun. Diyorsun ki lakinnehu bahilun. Fakat diyorsun ki o e, cömert değil, bahildir. Yani cimridir. İşte oradaki düzeltmeyi yapmış oluyorsun. Terkibini yapacak olsak lakinne harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'li. Ohu onun ismidir. Bahilun da lakinnenin haberidir. Ve leyte lit temenni. Leyte temenni içindir. Temenni olması mümkün olmayan bir şeyi arzulamak veyahut da mümkündür ama o mütekellim için yani imkansız gibi görünüyor. Bu gibi şeyler için kullanılır temenni, arzulamak, mümkün olmayanı arzulamak. Nahu leyte şebabe aidun. Leyte yani keşke eşşebabe gençlik aidun geri dönmüş olsaydı. Keşke gençlik geri dönseydi. E, gençlik geri dönmesi bu mümkün olmayan bir şeydir. O yüzden burada leyte mümkün olmayan bir şeyin talebi için, e, arzusu için kullanılmış.
Terkibini yapacak olursak leyte harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'li, eşşebabe onun ismidir. Aidun ise leytenin haberidir. Ve lealle. <clears throat> Evet. Bir tanesi de lealledir. Lealle de bu da zaten söyleyecek teracci içindir. Bu lealle li teracci. Teracci olması mümkün olan şeyleri istemek, arzu etmek. Bunun için kullanılır. Yani temenninin tersidir ha. Temenni olması mümkün olmayan, yani mümkün olmayan şeyleri istemek, tercih ise mümkün olan şeyleri istemek. Nahu lealle Zeyden kadimun. Lealle umulur ki Zeyd kadimun gelir yani. Sefere çıkmış olabilir ki, yani umuluyor ki dönecek yani gelecek. İşte burada lealle e, olması mümkün olan bir şey için kullanmış. Terkibini yapacak olursak lealle harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'li, Zeyden onun ismidir. Kadimun ise e, leallenin haberidir. Evet. Velit tevakku'i, yani bu lealle hem teracci için geliyor hem de tevakku için geliyor. Tevakku da o da beklenti demektir. Ama e, yani kork, e, böyle istenilmeyen bir şeyi e, beklemek. Bak teracci arzu edilen, istenilen bir şeyi e, beklemek ama tevakku ise istenilmeyen bir şeyin e, beklenmesidir. Arzu, e, yani e, e, istenilmesidir. Zaten teracci ile tevakku arasındaki fark budur. E, teracci yani bu e, irtikabul e, şeyil mahbub, istenilen bir şeyi e, beklemek, oluşmasını istemek. Tevakku ise bu da e, onun tam tersidir yani. Yani irtikabu şeyil mekruh yani. Yani böyle e, istenilmeyen, hoşlanılmayan bir şeyin e, oluşmasını beklemek. Nahu lealle amran halikun. Umulur ki Amr e, halikun yani e, <clears throat> helak olur yani ölür anlamında. İşte bak burada burada e, bu istenilmeyen bir şeydir ve istenilen bir şeyde kullanılmış. Yani o Amr'ın helak olması arzu edilen bir şeydir ve lealle burada e, o anlamda kullanılmış tevakku manasında. Evet. وَلَا يَتَقَدَّمُ خَبَرُ هَذِهِ الْحُرُوفِ عَلَيْهَا. وَلَا يَتَقَدَّمُ yani mütekaddim olmaz, öne gelmez. Habaru hâzihil hurufi. Bu el huruful müşebbehetu bileyse. Bunların haberleri mütekaddim olmaz. Aleyha bu harflerden önce. Yani bu huruf-u müşebbe bil fiil bunlar e, bunların haberi kendilerinden önce gelmez.
Ee, evet. Kendilerinden önce gelmez. Bir de ve la yetevassatu ve la yetevassatu yani bu, bu bunların haberi, bu hurfu müşebbih bunların haberi ortaya da gelmez. Beynaha kendileriyle ve beyne ismiha isimleri arasında da gelmez. Yani bu huruf-u müşebbihlerin haberi e, isimleri üzerine mukaddem olmaz anlamda. Mukaddem olmaz. Yani kendileriyle ismi arasına girmezler. Yani demek ki bu, önce bu huruf-u müşebbih gelecek, sonra bunların ismi gelecek, sonra haber gelecek. Yani haber hiçbir şekilde mukaddem olamıyor. Ne haber isim üzerine mukaddem olabiliyor, ne de bu huruf-u müşebbih fiilden önce gelebiliyor. İlla ancak istisnai bir durum var. O da اِذَا kâne, eğer bunların haberi olursa zarfen ev caran ve mecruran ev carran ve mecruran. Bunların haberi, bu huruf-u müşebbih haberi zarf olsa ve car mecrur olsa e, bu haber e, isim, bu e, huruf-u müşebbih'in ismiyle e, kendileri arasında gelebilir, yani ortalarında bulunabilir. Nahu mesela inne ledeyne enkalen, bak inne harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'lidir. Enkalen onun ismidir. Bak ledeyne zarftır. İsmiyle bu harf e, harf minel hurufil müşebbihi arasında gelmiş. İşte bak e, zarf olduğu için bu olabiliyor, yani burada caizdir. Mesela başka bir örnek inne fi zâlike le'ibreten. Bak inne harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'li İbreten, bu lam ibtidayedir. İbreten onun ismidir. Fi zâlike car mecrur mutlak hasr ve hasu haber oluyor inne için. Bak haber ismi üzerine mukaddem olmuş. Yani inne ile ismi arasında geçiş yapmış. E, zarar vermiyor bu. Çünkü e, car mecrurdur. Car mecrur ve zarf olduğu zaman sıkıntı yok. Ama onun dışında bunu unutmayalım ki innenin haberi ne ismi üzerine mukaddem olabiliyor ne de kendileri üzerine mukaddem olabiliyor. Evet. Ve teteayyenu inne. Bura kadar olsun. Bunda bir dahaki dersimizde işleyelim inşallah. Nerelerde inne keseli okuyabiliriz, nerelerde enne okuyabiliriz, nerede her ikisini okuyabiliriz konusunu işleyeceğiz bir dahaki dersimizde inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.